Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte yöresel bir yemeğimiz olan sarımsak kaynatması tarifini paylaşmak istiyorum. Sarımsak kaynatması bayat ekmekleri değerlendirmek için yapılan böyle doyurucu, lezzetli bir yemek tarifi. Bayat ekmekleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Fakat ekmek olarak bakın, köy ekmeği olması gerekiyor. Bayat köy ekmeği, gördüğünüz gibi somun ekmeği. Sıcak ekmek olmaması önemli, yoksa hamurlaşma olur. Bayat olduğu zaman lezzeti daha da güzel olur. Kesinlikle hamurlaşma olmaz. Böyle dilimlenmiş olarak köy ekmeği almıştım. Şimdi yarısını kullanacağım. Yarısını hazırlamak istiyorum. Ekmeği, dilimlenmiş ekmeği küpler halinde doğruyorum. Böyle kabuk kısımları daha lezzetli, daha güzel oluyor. Kesinlikle hamurlaşmıyor ve bayat olduğu zaman da böyle iri küpler halinde doğrayıp ekmeği hazırlıyorum. Söylediğim gibi yarım somun ekmeği bizim yapacağımız ölçüler için tam denk geliyor. Ekmeklerin hepsini doğrayıp hazırladım. Tepsiye de yerleştirdim. Yarım somun ekmeği tepsimize tam denk geldi. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Sosu için üç su bardağı ev yoğurdu kullanıyorum. İçine dört diş sarımsağı rendeliyorum. Bol sarımsaklı nefis bir yemek oluyor. Kış aylarında böyle bol sarımsaklı yemek hasta olduğunuzda çok iyi geliyor. Üzerine üç adet yumurta ilave ediyorum ve bunu çırpıcıyla güzelce çırpıyorum. Sarımsak, yumurta ve yoğurdu çırptım. üç su bardağı yoğurda üç su bardağı su ilave ediyorum ve çırpıp pürüzsüz kıvam almasını sağlıyorum. Sarımsaklı sosu hazır. Şimdi pişirme işlemine geçiyorum. Tencereye yarım çay bardağı ayçiçek yağı koyuyorum. dört yüz gram kıyma ilave ediyorum. Kıymayı kavuruyorum dağılıp tane tane oluncaya kadar. Kıyma miktarını daha az da kullanabilirsiniz. Hiç kullanmadan da yapabilirsiniz. Sade olarak da yapılıyor.
Kıymayı renk değiştirinceye kadar kavurdum. Şimdi içine doğramış olduğum üç adet yeşil biberi ekliyorum ve birlikte kavuruyorum. Kıyma ve biber güzelce kavruldu. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum ve kavuruyorum. Salçayı kavururken bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Salçanın çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Kavrulan e, karışıma hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurtlu sosu koyuyorum. Ve karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Kesilmemesi için sürekli karıştırarak e, kaynamasını bekliyorum. Karıştırma işlemini bırakmayın lütfen. Kaynamaya başladı artık. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Lezzetlerin bütünleşmesi için beş dakika kaynatıyorum. beş dakika kaynaması yeterli. Güzelce beş dakika kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Bu kadar kaynaması yeterli. Artık ocaktan alıyorum. Üzeri için iki yemek kaşığı tereyağını eritip kızdırıyorum. Tereyağı eriyip biraz kızdıktan sonra bir çay kaşığı toz kırmızı biber ilave ediyorum. Ve üzerinin sosu da hazır. Şimdi hazırlamış olduğum sosu daha önceden küçük doğramış olduğum ekmeklerin üzerine koyuyorum.
Bu sos ekmekleri ıslatacak, lezzet verecek ve çok da lezzetli güzel bir yemek ortaya çıkacak. Yöresel bir yemeğimiz, mutlaka denemenizi öneririm. Evinizde hele ki bayat ekmekleriniz var ise onlar ile hazırlayabileceğiniz güzel bir tarif. Bakın bütün sosu ekmeklerin üzerine hepsini de koyuyorum. Ekmekler hepsini de çekiyor. Kesinlikle endişe etmeyin. Ve kızdırmış olduğum biberli tereyağını da üzerine gezdiriyorum. Artık yemeğimiz afiyetle yemeğe hazır. Lezzetli, güzel, yöresel sarımsak kaynatması yemeğimizi hazırladık bugün sizler ile birlikte. Çok lezzetli, doyurucu bir yemek tarifi, yanında bol yeşil salata ile afiyetle yiyebileceğiniz güzel bir lezzet. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim sevgili takipçilerim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.